Fiile belirtili veya belirtisiz nesneyi buldurmaya yönelik soruları, yani ne, neyi, kimi sorularını sorduğumuzda cevap alabiliyorsak o fiil geçişlidir. Cevap alamıyorsak geçişsizdir. Biz buna ne diyorduk? Başına onu getirebiliyorsak geçişli, getiremiyorsak geçişsiz. Buna göre 4 atasözü vermiş. Atasözlerinden hangilerinde yüklem ya da yüklemler geçişsiz fiildir? 1. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Onu hazırlar olur. Geçişlidir. 1 olmayacak cevapların arasında. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Onu kavuşmaz, onu kavuşur olmaz. Dolayısıyla geçişsizdir. 2 kesin olacak cevapların arasında. Bal bal demekle ağız tatlanmaz, onu tatlanmaz olmuyor. Dolayısıyla geçişsizdir. Cevap 2 ve 3. Ceyhan. Altının kıymetini sarraf bilir, onu bilir oluyor. Dolayısıyla geçişlidir. Cevap C. Bu söz grubu aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa cümlenin yüklemi etken ve geçişsiz çatılı olur dedi. Sahadaki futbolcular gök gürültüsünü duyunca çok korktu diye tamamlasak. Onu korktu olmuyor. Geçişsiz mi? Geçişsiz. Korktu. Korkan kim? Sahadaki futbolcular. Gerçek bir özne var mı? Var. Dolayısıyla etkendir. Yani cevabımız A. B'ye bakalım. Alkışladı. Onu alkışladı oluyor. Dolayısıyla geçişli. Eledim. Ben geçişsiz arıyordum. C'ye baktım. Onu bırakmadı. Oluyor. Dolayısıyla geçişli. Eledim. D'ye baktım. Onu çıkarıldı. Olmuyor. Dolayısıyla geçişsiz. Ama şöyle olacak tamamlasam. Sahadaki futbolcular aceleyle sahadan çıkarıldı. L eki var yüklemde. Bir de bu çıkarılma işini kim yaptı belli değil. İşten etkilenen belli ama işi kim yapmış belli değil. Dolayısıyla D şıkkı edilgen olacak. D'yi eledim. Yani cevabımız Adana şıkkıdır. Derya soruları çözdü cümlesinde çözme işini yapan bellidir, Derya'dır. Bu yüzden çözdü fiili etken çatılıdır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde işi yapan bellidir? Bakalım. A. Şiir insanın yüreğinden kopan bir çığlık olarak tanımlanır. Kim tarafından tanımlanır belli değil. Dolayısıyla edilgendir. Çizdim. B. Eleştiri yazısı belirli bir inceleme sürecinden sonra yazılır. Kim tarafından yazılır belli değil. Eledim, edilgendir. C. Televizyon programlarının izleyiciyi düşündürmeye yöneltmesi beklenir. Kim tarafından beklenir? Belli değil. Edilgendir. D. Deneyimli bir yazar bir yapıta başlamadan önce bütün ayrıntıları düşünür. Düşünür yüklem. Düşünen kim? Deneyimli bir yazar. Özne. Gerçek bir özne var. Dolayısıyla etken çatılıdır. Denizli.
Çatı kavramı fiille ilgili bir özellik olduğu için ek fiille çekimlenen isim ve isim soylu sözcük ya da sözcük gruplarının yüklem olduğu isim cümlelerinde çatı kavramı söz konusu değildir. Buna göre cümlelerinden hangilerinde çatı özelliği aranır? Bakalım. A'ya bak, yani 1'e baktığımda buharlaşmak fiildir yüklem, çatı özelliği aranır. Bir kesin olacak cevaplarımda. 2'ye baktığımda kullanılır yüklem, fiil olduğu için çatı özelliği aranır. 3'e baktım, gerekir fiildir, çatı özelliği aranır. Ancak 4'e baktığımda etkendir yüklem arkadaşlar. Etken bir fiil değildir, isimdir. Ek fiil olarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla çatı özelliği aranmayacaktır 4'te. Cevabım 1, 2, 3 yani Denizli. Numaralanmış cümlelerden hangisi nesne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır? Nesne yüklem derse geçişli geçişsiz diye bakacağız. 1'e baktım. Bekliyordu. Onu bekliyordu. Oluyor. O zaman geçişli. Artı koyalım geçişlere. Eksi koyalım geçişsizlere. 2. Alışmıştı. Ona alışmıştı olmuyor. Dolayısıyla geçişsiz. 3. Verdi. Onu verdi. Oluyor. Dolayısıyla geçişli. Yapma. Onu yapma. Oluyor. Dolayısıyla geçişli. Bakın 1, 3, 4 geçişli. 2 geçişsiz. Farklı olan hangisidir? Bursa şıkkıdır. Cevap B. Ben biraz erken yaşta yetişkinlerin okuduğu eserleri okumaya başladım diye başladı bir metin. Bakalım ne diyor bizde? Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1. Yani A. Birinci cümlenin yüklemi geçişli bir fiildir. Onu başladım oluyor. Onu başladım olur mu sizce? Olmaz. Dolayısıyla başına onu getiremiyorum. Nesne getiremiyorum. Geçişli fiildir demiş. Yanlış, geçişsiz fiildir. Cevap Adana. B. İkinci cümle işi yapan belli olduğu için etken çatılıdır. Daha ikinci cümleyi okuyalım. Daha ilkokul öğrencisi ikinci sınıftayken Ömer Seyfettin okuyordum. Kim okuyordum? Ben okuyordum. İşi yapan belli, etken çatılı. B'yi eledim. C. Üçüncü cümlenin çatısı etken geçişlidir. Üçüncü cümleye baktım. Bu yüzden öğretmenim bu yaşta bu kitaplar okunur mu demişti anneme. Kim demişti? Öğretmenim demişti. Etken, yani gerçek bir özne var. Onu demişti diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Geçişli. Doğru. Denizli'ye baktım. Dördüncü cümlede çatı özelliği aranmaz dedi. Mesela Çocuk Kalbi defalarca okuduğum bir kitaptır dedi. Evet, yüklem isim olduğu için çatı özelliği aranmaz değil. Eledim. Cevap Adana arkadaşlar.
K, L, M, N sembolleriyle gösterilen cümlelerin hangisinde etken ve edilgen fiiller birlikte kullanılmıştır? Hemen bakalım. K. Oltalar, yemler hazırlandı. Kim tarafından hazırlandığı belli değil. Edilgen. Yarın balığa gidilecek. Kim tarafından gidilecek belli değil. İkisi de edilgen. Eledim. L. Eve yeni televizyon aldım. Ancak yarın kurulacak. Bakın kim aldım? Ben aldım. Etken. Yarın kurulacak. Tamam, yarın kurulacak ama bunu kim kuracak? Belli değil. Edilgen. Yani L'de hem etken var hem edilgen var. Cevabım Bursa. M'ye bakıyorum. Birlikte yemek yedik. Etken. Sonra ben eve geldim. Yine etken. Eledim. Ben bir etken bir edilgen arıyorum çünkü. N'ye bakalım. Şemsiyeni almayı unutma. Sen unutma. Etken. Yağmur yağacakmış. Yağan kim? Yağmur. Belli mi? Belli. Dolayısıyla bu da etken. Bunu da eledim. Sadece L'de yani Bursa şıkkında verilen L satırında hem etken hem de edilgen fiiller birlikte kullanılmış. Cevap Bursa. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi edilgen çatılı bir fiildir? Bakalım. Çok komik bir fıkra anlattım cümlesinde özne eylemdeki anlatma işini yaptığı için eylem etken çatılıdır. Oysa çok komik bir fıkra anlatıldı cümlesinde özne eylemdeki işi yapan değil anlatılma işinden etkilenendir. Dolayısıyla eylem edilgen çatılıdır dedi. Bakalım. A. Mesai arkadaşım Cemil Bey başka bir şubeye atandı. Şimdi aslında Cemil Bey burada atanma işini yapan değil, işinden etkilenen, dolayısıyla edilgen çatılı bir fiildir. Atandı ifadesi. Yani cevap A. B'ye bakıyorum. Oyun kağıtlarını kullanarak kale yapmayı bir türlü başaramadı. Kim başaramadı? O. Edilgen. Gerçekten bir özne var. İşi yapan belli. C. Sanatçı yeni resimler yapmak amacıyla İstanbul'a yerleşti. Yerleşen kim? Sanatçı, gerçek bir özne, etken. D. Elindekiyle yetinmesini bilen insan hayattan zevk alır. Hayattan zevk kim alırmış? Elindekiyle yetinmesini bilen insan alırmış. Demek ki gerçek özne var. Yani bunu da eledim. Etkenlik var. Cevap A. A'da edilgen çatılı bir fiil var. Fiiller özne yüklem ilişkisine göre etken ve edilgen olarak adlandırılırlar. Buna göre 4 tane cümle verdi bize. Cümlelerinden hangisinin yüklemi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır diyor.
1. Oyun parkı tam istediğimiz gibi düzenlendi. Bakın düzenlendi. Kim düzenledi belli mi? Değil. O zaman bu edilgen. Edilgenlere eksi koyayım, etkenlere artı koyayım. Oylama sırasında salondan sessizce ayrıldı. Kim ayrıldı? O ayrıldı. Demek ki işi yapan belli, etken. 3. Sınavda başarılı olabilmek için çok emek verdi. Kim emek verdi? O emek verdi. Dolayısıyla etken. Kütüphaneden aldığı kitabı aynı gecede okumuş. Kim okumuş? O okumuş. İşi yapan belli, yani etken. Edilgen olan hangisi? A şıkkı. O zaman farklı olanı soruyor bana. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Bilgi kutusu. Bazı cümlelerde yüklem geçişli olduğu halde cümlede nesne kullanılmamış olabilir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu açıklamayı örnekler? A. Ayşe Hanım hiçbir zaman toplantılara geç kalmaz. Onu kalmaz olur mu? Olmaz. Geçişsizdir. Eledim. B. Sokaktaki gürültü sabaha kadar bizi uyutmadı. Onu uyutmak olur. Geçişli. Ama bakın burada nesne kullanılmış cümlede. Aradığım bu değil o zaman. C. Okuldan çıkınca bir süre kapının önünde bekledi. Onu bekledi. Oluyor. Bakıyorum cümlede nesne var mı? Neyi, kimi, ne sorularına cevap yok. Dolayısıyla benim aradığım cevap C. Nesne alabiliyor yani geçişli ancak cümlede nesne kullanılmamış. D'ye bakalım. Yurt dışına giden arkadaşından kahve makinesi istemiş. İstemiş yüklem. Ne istemiş? Kahve makinesi. Bakın nesne kullanılmış. Dolayısıyla bu da aradığım değil. Cevap C. Güneş binbir çeşit renk oyunlarıyla batıyordu ufukta. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin çatısı bakımından bu cümleyle özdeştir? Onu batıyordu. Olmuyor. O zaman geçişsiz. Batan kim? Güneş. Batan şey belli. Dolayısıyla etken. Ben önce geçişli geçişsiz açısından bakayım. Altını çizdim. Ben geçişsiz arıyorum. Onu olgunlaştırır. Oldu. Dolayısıyla geçişli. A'yı eledim. B. Onu gidemedim dedi. Olmadı. Demek ki geçişsiz. Dolayısıyla artı koydum yanına bir tane. Onu esir etti. Oldu. Dolayısıyla geçişli. Demek ki aradığım bu değil. Sildim. D'ye baktım. Dünya Kupası haberlerini her akşam heyecanla izliyoruz. Onu izliyoruz oldu. Demek ki geçişli, aradığım bu değilmiş. O zaman cevabım B olacak arkadaşlar. Gidemedim. Hem etken hem de geçişsiz. Çünkü gerçek özne var. Gizli özne gerçek özneydi. Cevap Bursa.
Bu metinde harflendirilmiş cümlelerle ilgili bir şeyler söylemiş. Yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargı, A ve C cümlelerinin yüklemleri aynı çatı özelliğine sahiptir. Onu kullanılmış. C'ye baktım. Onu kabul edilmiş. Olmadı. İkisi de geçişsiz. Ayrıca ikisi de edilgen arkadaşlar. Keçi boynuzu tohumları asırlarca elmas ölçmek için kullanılmış. Kim tarafından kullanılmış belli değil. Edilgen. C'ye baktım. Keçi boynuzu çekirdeklerinin 4 tanesi bir dirhem gelecek şekilde ağırlık ölçüsü kabul edilmiş. Kim tarafından kabul edilmiş belli değil. Dolayısıyla edilgen. İkisi de hem edilgen hem geçişsiz, bir kesin olacak cevapların arasında. 2'ye baktım. B ve D cümlelerinde çatı özelliği aranmaz. Yanlış bir yargı. Çünkü bakın B cümlesinin yüklemine baktım. Satılmış, yani bir fiil, çatı özelliği aranır. Tamamen sildim. 2 olanları silelim. 3. E cümlesinin yüklemi etken geçişsizdir. Her zaman güzel ve şık giysiler giyinirlermiş. Kimler? Onlar. Onlar oldu mu? Oldu. Demek ki etkenmiş. Bir de onu giyinir diyebilir miyim? Onu giyinirlermiş diyebilirim ve geçişliymiş. Ama burada geçişsiz demiş. Bunu da eledim. Bu da yanlışmış. Sadece bir doğru cevap Adana.